Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma başlamadan önce e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomda sizlere e, arının hayatından, hayat evrelerinden bahsetmek istiyorum. E, daha önce tek tek anlatmıştım ama hepsini bir videoda toplamak istedim. Şimdi bir kovan e, oluşturan unsurlar üç tanedir arkadaşlar. Ana arı, işçi arı, erkek arı. Bu videomda e, bunların hayat evrelerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle ana arıdan bahsedeyim arkadaşlar. Bir kovanın olmazsa olmazı ana arıdır biliyorsunuz. Buna kraliçe arı denebilir. Bazı yörelerde bey denebilir. Ana arı diye bahsedeceğim ben. Ana arı arkadaşlar, arı yumurtayla çoğalan bir canlıdır. Canlı doğurmaz. Yumurtayla çoğalmasını devam ettirir. Şimdi bir yumurtanın ömrü üç gündür. Bu bütün hepsinde aynıdır. İşçi arıda, erkek arıda, ana arıda. üç gün sonra yumurta çatlar ve larvaya dönüşür. Ana arıda bu larva dönemi arkadaşlar beş gündür. beş gün boyunca arı sütüyle beslenirler. Sadece arı sütüyle beslenirler. Ana arı larva döneminden başlar. Hayatının sonuna kadar sadece arı sütüyle beslenir arkadaşlar. Başka bir şey yemez. beş günün sonunda işçi arılar e, memeyi kapatırlar. Pupa dönemine geçer. Ana arının pupa dönemi sekiz gündür arkadaşlar. Yani üç gün yumurta, beş gün larva, etti sekiz. sekizde pupa dönemi on altı gün. on altı gün sonra ana arı dünyaya gelir arkadaşlar. Dünyaya geldikten sonra e, ortalama bir hafta kadar olgunlaşma süresi vardır. Kovanın içinde, içinde işçi arılar tarafından beslenir ve bu dönemde olgunlaşma dönemini geçirir. Bu dönem bittikten sonra e, ana arı yavru uçuşuna çıkar arkadaşlar. Yavru uçuşuna çıkar ve bir e, kendine has bir feromon vardır. Bu feromonu salgılar. Erkek arılarla çiftleşme uçuşuna çıkar. Ortalama sekiz on erkek arıyla çiftleşir arkadaşlar. Çiftleşme uçuşuna çıkar, çiftleşir ve kovanına geri döner. Ve bir daha dışarı çıkmaz arkadaşlar. Nadiren de olsa e, her zaman olmayabilir ama e, çiftleşmeyi tam gerçekleştirememişse, e, hava şartları uygun değilse veya kendine bir e, tehlike görmüşse dışarıda, tam çiftleşme olayı olmadan e, tekrar kovanına döner. Daha sonra bir kere daha çiftleşme uçuşuna çıkar. Dediğim gibi bu çok nadir bir olaydır. Her zaman olmaz ama olabilir. Onun dışında genelde bir defa çıkar, kovanına döner. Eee Olacaksa da e, oğul, oğul atacaksa bir de o zaman dışarıya çıkar. Eğer oğul, oğul olayı gerçekleşmeyecekse ana arı bir daha kovan dışına çıkmaz arkadaşlar.
Ana arının e, dediğim gibi sadece arı sütüyle beslenir. Başka hiçbir şey yemez. Günlük ortalama e, iki bin iki bin beş yüz yumurta atma kapasitesi vardır. Tabi bu e, arının nüfusuna göre değişir. Daha doğrusu arının e, bakabileceği kadar, içeride kovandaki arının bakabileceği kadar yavru atar. Ana arı bunu bilir. Ama e, en fazla iki bin iki bin beş yüz yumurta atma kapasitesi vardır ana arının arkadaşlar. Ana arının e, arkadaşlar ön ayakları çok önemlidir. Şimdi kanadında falan deforme olabilir. Kırıklık, kopmalar olabilir. Bu onun deva- hayatını devam ettirir. Bir sıkıntı olmaz. Yalnız ön ayakları çok önemlidir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi peteklerde e, e, işçi arı gözleri küçük, erkek arı gözleri biraz daha büyüktür. Ana arı bunun ölçümünü o ön iki ayağıyla yapar arkadaşlar. Hangi göze işçi arı yumurtası mı, erkek arı yumurtası mı atacağını bu ayaklarıyla petek gözlerinin ölçüsünü alır ve ona göre atar. Eğer ayaklarında herhangi bir deforme varsa bu sıralamayı şaşırır. Kovanın ömrü biter arkadaşlar. Onun için dikkat edeceğiz. Ön ayağı olmayan arıyı artık değiştirmemiz gerekiyor. Ortalama ana arının ömrü beş yıl kadardır arkadaşlar. Yalnız profesyonel arıcılıkta iki yıl içinde verimini kaybeder. Yani iki yıl sonra ana arımızı değiştirmemiz gerekir. Sağlıklı bir performans istiyorsak iki yıl sonra ana arımızı değiştirmemiz gerekir. Genç ana arı yumurtaları böyle düzenli bir şekilde atar. Dümdüz paket halinde yumurtalar atar. Yaşlandıkça bu yumurtaların araları açılır arkadaşlar. Belli yerlerde boşluklar vardır böyle. Aralar aralar. Buradan da ana arımızın yaşlandığını anlayabiliriz. E, bunun dışında tabii renkler var, boyalar. Bunları kullanırsak daha iyi olur. Ana arının hangi yıla ait olduğunu rahatlıkla anlayabiliriz. Onun dışında da e, performansından, yumurta atışından bir şekilde anlayabiliriz arkadaşlar. İki yılın sonunda değiştirirsek ana analarımızı yeni arı, arı, anayla çalışmak her zaman için iyidir arkadaşlar. Ondan sonra ikinci bir unsur olarak işçi arı dedik arkadaşlar. İşçi arıların hayatı daha bir başkadır. İşçi arılar e, işte üç gün yumurta döneminden sonra larva çatlar. Yumurta çatlar, larvaya dönüşür. İşçi arıların larva dönemi altı gündür arkadaşlar. Pupaya dönüşür altı gün sonra. Pupa dönemi on iki gündür. üç gün yumurta, altı gün larva, dokuz, on iki günde pupa dönemi yirmi bir gün. yirmi bir gün sonra işçi arılar dünyaya girer arkadaşlar. Dünyaya geldikten sonra bunların kovan içi görevleri vardır. Ee, ilk üç gün, üç günlük yavru temizlik görevi vardır. Önce çıktığı peteği temizler. Daha sonra kovan içinde bunun üç gün boyunca temizlik görevi vardır arkadaşlar. Ee, üç ile altı gün arasında yaşlı olan larvaları, yani çıkmaya yakın olan, kapanmaya yakın olan larvaları beslerler arkadaşlar. üç ile altı gün arasında. altı ile on üç gün arasında artık arı sütü salgılamaya başlarlar arkadaşlar. Bu dönemde genç larvaları ve ana arıyı beslemeye başlarlar arkadaşlar. altı ile on üç gün arı sütüyle ana arıyı, ana arıyı ve larvaları beslerler arkadaşlar. on üç günle on sekiz gün arası da e, bu yavru arılarımız petek örmeye başlarlar arkadaşlar. Karınlarının alt kısmından bir salgı salgılayarak petek örme e, görevleri başlar. on sekiz günde yirmi bir gün arası da bu arıların güvenlik görevi vardır arkadaşlar. Kovanın güvenliği bunlardan sorulur. Dışarıdan gelen tehlikelere karşı kovanı savunurlar. on sekiz ile yirmi bir gün arasında. yirmi bir gün kovan içi görevleri biter. Ondan sonra yavru uçuşuna çıkar bunlar arkadaşlar. Yavru uçuşu bir eğitimdir. Uçuş eğitimidir. Yetişkin anaların gözetiminde kovanın önünde böyle aşağı yukarı hareketlerle uçuş antrenmanı yaparlar. Bu arada da güneşin ışınlarından faydalanarak e, kovanı kodlarlar arkadaşlar. Kovanı kodlarlar. E, bir beş kilometre çap içinde nereden olursa olsun kovanını bulurlar bu kodlama sayesinde. E, işçi arılar yirmi bir gününü e, tamamladı, uç, yavru uçuşunu yaptı. Artık bunlar tarlacı arı olurlar arkadaşlar. Tarlacı arıların da kendi aralarında iş e, bölümleri vardır. Kimisi e, polen toplar, kimisi propolis toplar, kimisi nektar toplar, kimisi su toplar. Bunlar çok düzenli bir şekilde kendi aralarında işbirliği içinde e, bu görevleri yerine getirirler arkadaşlar. İşçi arıların hayatı e, bir e, arabanın yakıtına benzetin arkadaşlar. Arabanın deposunu doldurdunuz. Ne kadar çok yol gittiniz, o kadar çabuk depodaki benzin, yakıt biter. Ne kadar az mesafe gittiniz, yakıt daha uzun süre size yeterli olacaktır. Onun gibi işçi arılar ne kadar çok mesafeyi kat etti, gitti geldi, ömürleri o kadar kısalır. Ne kadar az mesafede gitti geldi, daha bir uzun ömre sahip olurlar. Yani işçi arıların ömrü yaptıkları uçuşa bağlıdır. Ne kadar çok uçtular, o kadar çok çabuk yaşamlarını yitirirler. Bunun için mesela nektar, yazın nektar dönemlerinde, bahar dönemlerinde arının ömrü çok kısadır. Ortalama kırk beş gün kadar arının, işçi arının ömrü vardır. Çünkü bu dönemde sürekli çalışırlar. Sürekli çalışırlar. Ömürleri bunun için kısadır. Kış dönemlerinde e, salkıma girer arı biliyorsunuz. E, bu dönemde çok çok yavaş hareket eder. Yani soğuk bölgelerde beş altı ay kış sürüyor biliyorsunuz. Bu dönemde e, yaşar arkadaşlar. Yaşamını e, devam ettirir. Dediğim gibi iş, e, işçi arının e, hayatı yaptığı uçuşa bağlıdır.
Ondan sonra bir diğer unsur da arkadaşlar erkek arı demiştim. Erkek arının e, yumurta dönemi üç gün, çatlar üç gün sonra larva dönemi yedi gün, pupa dönemi on dört gündür arkadaşlar. üç gün yumurta, yedi gün larva, on gün, on dört günde pupa, yirmi dört günde erkek arılar dünyaya gelir arkadaşlar. Erkek arıların e, tek bir görevi vardır, çiftleşme görevi arkadaşlar. Başka bir görevi yoktur. Bunlar günün belli saatlerinde, e, özellikle öğleden sonra diyeyim, öğlen, öğleden sonra akşama doğru bir toplanma alanları vardır. Orada toplanırlar ve ana arı beklerler. Ana arı e, feromon salgılayarak ya, çiftleşme uçuşuna çıktığı zaman erkek arılar peşine takılırlar. Çiftleşmeleri havada gerçekleşir bunların. Havada gerçekleşir ve erkek arı o anda hayatını kaybeder, ölür arkadaşlar. Yani havadan yere düştüğünde artık erkek arı ölmüştür. Ee, bir de erkek arının e, çiftleşmeyenleri de e, sonbaharda artık kışa doğru işçi arılar tarafından kovan dışına atılır, ölüme terk edilir. Çünkü artık onlara ihtiyaç kalmamıştır. Yani bir erkek arının hayatı çiftleşmeyle sona erer ya da en fazla kışa girerken biter. E, hayatı bununla sınırlıdır. Sadece dediğim gibi çiftleşme görevi vardır. Başka bir görevi yoktur. E, şöyle kısaca toparlayacak olursak arkadaşlar, arının e, yaşam evrelerinden bahsetmek istedim. Ana arıdan, işçi arıdan ve erkek arıdan bahsettim. Bunlar e, bir kovanı oluşturan unsurlar dediğim gibi. Hepsinin kendine öz has bir yaşama tarzı var. Hepsinin görevi var. E, arı e, hiç boş durmaz. Sürekli çalışan bir hayvandır. Hepsinin kendi içinde görevleri vardır. Allah onlara öyle bir e, güç vermiş, görev vermiş diyeyim. İşbirliği içinde yaşarlar. Koloni halinde yaşarlar. E, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.